Bir sabah Dino ormanın derinliklerinde yürürken gökyüzünde parlak bir ışık görür. Bu ışık rüzgarla süzülen rengarenk bir balondur. Dino merakla balonun peşine düşer. Balonu yakalamaya çalışırken tavşan, Toto ve sincap Lila da ona katılır. Üç arkadaş balonun onları yönlendirdiği sihirli bir orman yolunda yürümeye başlar. Yol boyunca parlak yıldız tozları ve rengarenk çiçekler belirir. Arkadaşlar sonunda büyük bir açıklığa ulaşır ve burada devasa bir balon festivaliyle karşılaşır. Rengarenk balonlar gökyüzünde dans ediyor. Bazı balonlar ise yere yakın bir şekilde süzülerek ziyaretçilere sürprizler sunuyor. Festivalin girişinde Hayal Gücü Balonları Festivali yazan bir tabela vardır. Dino ve arkadaşları her balonun bir hayali temsil ettiğini öğrenir. Herkes kendi hayalini seçerek balonların içine girer ve maceralarını yaşar. Dino mavi bir balonu seçer. Bu balonun içinde kendini gökyüzünde yüzen bir adada bulur. Ada, parlayan bulutlar, uçan kuşlar ve sihirli çiçeklerle doludur. Dino, bulutlardan kayarak eğlenir ve devasa çiçeklerin içinden çıkan yıldız tozlarını keşfeder. Uçan kuşlardan biri Dino'ya bir mesaj bırakır. "Hayal gücün seni daha da yukarı taşıyabilir." Dino bu mesajdan cesaret alarak daha büyük hayaller kurar. Toto ve Lila da kendi balonlarına girer. Toto, rengarenk şekerlerle dolu bir dünyaya gider. Şekerlerden yapılan bir köprüde yürürken şekerden yapılmış bir arkadaş edinir. Lila ise bir ormanda minik bir kütüphaneye gider. Burada konuşan kitaplar ona bilgelik ve eğlence dolu hikayeler anlatır. Festivalde bir anda bir kargaşa olur. Bazı balonlar güçlü bir rüzgarla uçup gider. Festivalin koruyucusu olan yaşlı bir baykuş, Dino ve arkadaşlarından yardım ister. <laughs> Dino, Toto ve Lila balonları bulmak için yola koyulur. Yolculukları sırasında sihirli bir nehir, dev bir ağaç köprüsü ve bir ışık tünelinden geçerler. Her aşamada takım çalışmasının ne kadar önemli olduğunu anlarlar. Kayıp balonları bulup festivale geri döndüklerinde balonların birleşerek dev bir hayal balonu oluşturduğunu fark ederler. Bu balon Dino ve arkadaşlarının festival boyunca yaşadığı tüm anıları gösterir. Dino, herkesin hayallerinin önemli olduğunu ve hayal gücünün dünyayı daha güzel bir yer haline getirebileceğini anlar. Festival sona ererken Dino ve arkadaşları her anın değerli olduğunu öğrenmiş bir şekilde ormandaki evlerine dönerler. Onların gülümsemeleri ve mutluluğu her zaman hayal kurmanın ne kadar özel olduğunu hatırlatır.